Özcan abi güldüremeyen adam. Bugün şeytanın bacağını kıracağız dedik ya. Seni sahneye alalım mı? Bak arkanda da büyük destekçilerim var. Bugün gülenler ve güldüremeyenler bir arada. Özcan abi sahne senin. Bence bugün o gün. Alkışlar!
Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuz. Stand-up'ıma gülünmeyen adam. Kardan adamı biliyorsunuz hepiniz. Kar yağdığı zaman oluşan bir varlık, bir heykel gibi bir şey. İşte o kardan adam kendi halinde bir adamdır. Kimseye zararı yoktur. Efendidir, usludur. Ama bizim yani insan olarak içimizde bir şiddet vardır ya. Hani duran adama böyle tekmelemeye çalışırız. Durduğu yerde hemen onu tekmeyle yumrukla karşılayanlar var. Oo, falan. Lan niye dövüyorsun kardan adamı? Zaten kimseye zararı yok bunun. Sen niye vuruyorsun bunu? Bunu bir sosyalleştir. Kardan kadın yap, kardan çocuk yap, kardan araba yap. Bir aile ev sahibi olsun bu adam ya. Bu kadar.
Alkışlar Özcan Özçelik!
Çok iyi ya. Lan biz birbirimize gülüyoruz ha.
Özcan abi kırdık be.
Vallahi. Abi biz birbirimize gülüyoruz. Konuyla alakamız yok.